Sayın Moroğlu, buyurunuz. Sayın milletvekilleri, lütfen biraz sessiz olursanız daha rahat çalışma yapabileceğiz. Buyurunuz Sayın Moroğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 15. maddeye ilişkin önergemizin hükümet ve komisyonca kabul edilme isteğine rağmen bu maddedeki gerekçelerimizi kısaca açıklamak istiyorum. Çünkü bu maddenin tümüyle kaldırılmasını ve 238. maddenin aynen devam etmesini istiyoruz. Çünkü gümrük kontrolü altındaki işleme rejimi ile geçici ithal rejime ilişkin hükümleri ihlal edenlere 238. maddede iki katına kadar, gümrük vergisinin iki katına kadar ceza hükmediliyordu. Değişiklikle getirilen 15. maddeye ilişkin ise gümrükleme değerinin ithal rejimini altındaki işleme rejimine ilişkin kanunları ihlal edenlere gümrük vergisi üzerinden iki katı kadar ceza ödenirken bu değişiklikle gümrükleme değeri üzerinden iki katı kadar ceza öneriliyor. Aynı maddenin diğer satırlarında yer alan hükümlerle de bir çelişki ifade ediyor. Onun için diğer ihlallerde gümrük vergisi esas alınırken gümrük kontrolü altındaki işleme rejimi ile geçici ithal rejiminin ihlaline gümrükleme değerini esas almasını da doğru bulmuyoruz. Bu çelişkinin ortadan kaldırılması için 238. maddenin aynen devam etmesini, bu nedenle 15. maddenin bu kanun tasarısından çıkarılmasını istiyoruz. Yurttaşlarımın sorunlarını her fırsatta dile getirmeye çalışıyoruz. Bu önergemize ilişkin görüşümüzü belirttikten sonra arkadaşlarımız bugün burada bu tasarının tümüne ilişkin, özellikle tarım satış birliklerine ilişkin yasanın getirdiği haksızlıkları ve bugüne kadar tarım satış kooperatifleri birliklerinin nefes alabilmesi için önemli olan iki konuda görüşlerini ilettiler. Bugün yine bir partimizin verdiği 2B ile ilgili araştırma önergesinde 2B ile ilgili yıllardır bekleyen sorunları tekrar anlatmaya çalıştık. Tarımsal destek için köylülerimizden, çiftçilerimizden mazottan ÖTV ve KDV almayın dediğimiz halde bu kanunla Türk Hava Yolları'nın alacağı araçlardan ÖTV'yi ve KDV'yi almamak gibi bir tasarrufa yöneldiniz. Bunun yanında köylülerimizin sorunları sadece bunlarla sınırlı değil. Ödemiş'in Mendigüme kümesini bilen milletvekili arkadaşlarımız var mı bilmiyorum. Mendigüme'nin Açılımı şöyle, beşi bir yerde 5 tane köy bir arada bir çanakta yaşıyorlar. Ve belki İzmir milletvekili arkadaşlarımızın da çoğunun bilmediği 40 tane yurttaşımız 1921 yılında yurdumuzu işgal eden işgalciler terk ederken 40 tane yurttaşımızı bu meydanda kurşuna dizerek bırakıp kaçıyorlar. Ama o meydanın, Hamamköy'ün meydanında 40 kişinin anıtı dikilmiş, isimleri yazılmış. Fakat bugün o anıtın üzerinde sizin uyguladığınız tarım politikalarından ötürü kara bir bulut dolaşıyor ve köylüler kara kara düşünüyorlar. Bununla ilgili en büyük dertlendikleri konu yıllardır bakanımızın da bilmesi gerektiği en iyi ihraç edilen kestaneleri yetiştirdikleri ormanlar, ormanların içindeki araziler, yani orman vasfını yitirerek kendilerinin dağ kestanelerine aşı yaparak o düşman işgaline karşı savaşırken ölen atalarından kalma araziler hala Orman Bölge Müdürlüğü'nün ukdesinde ve bir de kira ödüyorlar. Bunlarla ilgili yasaları çıkarmak yerine tıpkı 2B konusunda olduğu gibi köylünün yararına ÖTV'yi ve KDV'yi kaldıracak düzenlemeler yapmak yerine hem kendinize fısıldanılan konularda hem de büyük şirketlere tasarruf sağlamak için yasalar çıkarıyorsunuz. Bunlarla ilgili düşüncelerimizi her zaman dile getireceğiz. Ama bakanımızın ve özellikle İzmirli milletvekillerinin Mendigüme'de yaşayan köylü yurttaşlarımızın sorunlarına eğilmekten neden çekindiklerini de bir türlü anlayamıyoruz. Bunları da anlatmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. Bir de buralardan kira ödemek zorunda bırakmaları da ayrı bir acı. Bugünlerde zeytin dalı olan köylülere, kestane ağacı olan köylülere o topraklar için bir de kira ödemeniz gerekiyor. Dönümüne 100 lira, 150 lira kira ödemeniz gerekiyor diye yazılar gidiyor. Sanırım bakanlarımız ve milletvekillerimiz bu konuyla da ilgilenirler.
Teşekkür ederiz Sayın Moroğlu.